Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere herkesin evde kolaylıkla yapabileceği, dışarıda yediklerinizi aratmayan nefis bir ev yapımı tantuni tarifim var. Öncelikle tantuni için gerekli malzemem 3 tane tavuk eti kullanıyorum. Normalde göğüs etiyle yapılıyor ama ben buttan yapıyorum daha yumuşacık olması için. Çocuklar göğüs etini çok fazla yemiyorlar. Onun için kemiksiz buttan yaptım. Dilerseniz sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. İster göğüs eti, ister but, ister normal et de kullanabilirsiniz. Çok incecik jülyen şeklinde doğradım ve daha sonra minik minik küçük küçük kıyıyorum. Tantunimizin en önemli püf noktası etlerimizin minik minik olmasıdır arkadaşlar. Eğer ben büyük kıymak istiyorum diyorsanız da yaprak şeklinde inceltmenizi tavsiye ederim tavuk etlerinin. Yaklaşık 1 kilo kadar tavuk eti var. Hiç malzemeye takılı kalmayın. Yani miktarı hiç önemli değil. İki parçadan da yapabilirsiniz. Evde kaç kişiyseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Tavuk etlerim hazır ve artık pişirmeye geçiyorum. Bu aşamada tava seçimini yanmaz yapışmaz olmasını dikkat edin. Çünkü etlerimiz yanmadan güzelce pişirelim. Tavuk etini göğüsten kullanmadığım için su koymadım. Eğer göğüs kullanacaksanız bir su bardağı su koyarak eti biraz suyla pişirin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi but olduğu için kendi suyunu saldı. Kendi suyuyla etimizi pişiriyoruz. Şöyle top top olduğu için üzerine bastırarak ayıralım tavukları. Yapımı gerçekten çok kolay arkadaşlar. Hem çok lezzetli oluyor hem de çok basit, yani öyle dışarıdan göründüğü gibi tantuni yapımı zor bir tarif değil. Bu şekilde açtırdım. Tekrar kapağını kapatıyorum. Suyunu salıp çekinceye kadar pişireceğim. Artık tamamen etlerim suyunu saldı ve artık çekmeye yakınladı. Tekrar etlerimi bu şekilde ayırıyorum. Hepsi birbirine birleştiği için. Evet, etlerim suyunu çekti tamamen ve artık zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz sıvı yağı da kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Mutlaka yağ eklemenizi öneriyorum. Aksi halde lavaşınız kuru olur. Yani güzel olmaz. Biraz yağlı yağlı olmasına özen gösterelim. Şöyle iyice kavuruyorum.
Etlerim kavrulurken ben de yeşilliklerini hazırlıyorum. Bir tane büyükçe soğan kullandım. Soğanları ay şeklinde kıydım. Üzerine yarım bağ maydanoz ekledim. Bir tatlı kaşığı sumak ilave ediyorum ve karıştırıyorum. İyice karıştıralım. Ben kaşıkla karıştırdım. Daha sonra elimle güzelce soğanlarla ve maydanozu iyice yedirdim. Şimdi göreceksiniz. Bakın bu şekilde ovun ki hem soğanın acısı çıksın hem de yumuşacık olsun arkadaşlar. Artık tavuğumuzun baharatlarını ekliyorum. Bir yemek kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Bir tatlı kaşığı yakın karabiber ilave ediyorum. Ve 1,5 çay kaşığı tuz ekleyerek iyice karıştırıyorum. Artık tantunimizin son aşamalarını yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi iyice karıştıralım. Bütün baharatları tavuğumuzun her yerine gelsin. Evet. Bu bize yeterli geldi arkadaşlar. Eğer evde fazla kalabalıksanız sizlere 2-3 parça yetmeyecektir. Lütfen bunu dikkat edin. Tavamızın kenarından şöyle biraz su ekliyorum sulanması için. Çünkü artık lavaşlarımızı yağlayacağız. Suyu ekledikten sonra şöyle 2-3 dakika kadar kaynasın ki yağı da suya gelsin. Evet, harika bir şekilde tantunimiz hazır. Dün yapmış olduğum lavaşlarımı tantunide kullanıyorum. Yumuşacık gördüğünüz gibi. Şöyle yağını iyice bandıralım. Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İkinci lavaşımı da yağlıyorum. Ve artık dürümü hazırlamaya geçeceğiz. Evet, bu kadar kolay, bu kadar basit. Evde lavaşınız varsa, eğer yapamıyorsanız hazırda alıp kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evde lavaş olduğu sürece bu güzel tarifi ekmek arası da yapabilirsiniz arkadaşlar. Lavaş yok evde, canınız tantuni istedi. Yarım ekmek arası da yapabilirsiniz. Hepsiyle de gayet güzel olacaktır. Önce şöyle soğan maydanoz ikilisini ekliyorum. Şöyle uzunlamasını koyuyorum. Ve domateslerimi de küçük küçük kıydım. Onları da Şöyle dizdim ve daha sonra tavuklarımı ekleyerek dürüm yapıyorum. İnanılmaz derecede lezzetli bir tarif oldu. Gerçekten çocuklar bayılarak yediler. En kısa sürede sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitlelere ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. İkinci tantuniyi de hazırlıyorum. Ufak da olsa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin yorumları ve beğenileri bizlerin kanalının büyümesinde ve gelişmesinde gerçekten çok faydası var. Desteklerinizi esirgemeyin. İkinci dürümü de hazırladım. Şöyle bir de tadına bakarak sizlere göstermek istiyorum. Evde kolaylıkla gördüğünüz gibi tantuni yapabilirsiniz. Zevkle de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tadımlık alıyorum. İnanılmaz derecede lezzetli olmuş gerçekten. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.